Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum ya da biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız da yine mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar, özel açılım için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Öngörülerimi söyleyeyim. Her gün olduğu gibi. Şöyle görebildiğiniz kadar. Evet. Ee, şöyle söyleyeceğim. Fincanınızın içerisinde ilk bariz çıkan şey e, burnu çok uzun birisi arkadaşlar. Şimdi Pinokyo gibi. Yani uzun derken Pinokyo şeklinde çıkmış. E, bu da yalancı bir insanla muhatap olmayı gösterir. E, ya da kendimizi kandırmayı gösterir. Yani bir olay var. Kendinizi kandırıyorsunuz. Gerçeğe bir dönüş yapın bakalım anlamında diyebilirim size. Benim öngörüm bu yönde. Öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Ee, otuz yedi yıllık bir deneyimle bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. İşte burada onu gösteriyor. Dikkatli olun. Yalan yanlış bir şeylere inanıp ilerlemeyin. Yolculuğunuzda yol arkadaşınıza dikkat edin. Kararlarınıza dikkat edin gibi. Yine söyleyeceğim, her zaman söylediğim gibi sosyal medya üzerinden yapacağınız arkadaşlıklara lütfen dikkat edin. Tanımadığınız, bilmediğiniz insanlara paralarınızı kaptırmayın arkadaşlar. Ve burada bir de şunu söylemek istiyorum. Kafanızı didikleyen bir karga sanki. Bu kargaya benziyor. Çok koyu renkte çıkmış. Böyle bir kargaya benziyor. Şimdi Ee, şöyle söyleyeyim. Kafamı eşeleyip deşelemeyin. İkide bir de aynı şeyleri temcit pilavı gibi söylemeyin diye birilerine aslında tepkiniz var. Anlaşamamak, iletişimde bir sıkıntı, böyle bir durum e, var burada. Ama kargaların da şöyle bir özelliği vardır. Yani E, başı derde girdiğinde ya da hastalandığında gidip bir karınca yuvasının ortasına oturur. Beni e, yesinler diye değil, beni iyileştirsinler diye. Öyle bir salgı salgılar ki karıncalar bu kargaların hastalığını iyileştirir. O derece. Şimdi bu karga zor duruma düştüğü zaman sizi çağırabilir. Yardıma yetiş diyebilir. Anlatabildim mi? Konuyu oraya bağlayacağım. İşte burada e, kafanızı eşeleyen, e, deşeleyen, sizi rahatsız eden biri olabilir hayatınızda. Ama sizin yardımınıza ihtiyacı olduğu zaman böyle yan yan yanaşır, gelir, oturur hanenizin üzerine. Kime iyilik yapacaksınız, kime kötülük yapacaksınız? Kimse kimseye kötülük yapmasın tabii ki. İşte bunu bilmemiz gerekir hep birlikte arkadaşlar. Hayat bize her şeyi gösteriyor ve öğretiyor zamanla. Belki gençlerimiz daha toy e, hareketler, daha çocuksu hareketler yapabilir, kararlar alabilir. E, bizim yaşlar daha böyle bir bilgili olduk artık. E, arkamızdan dönen fırıldakları da görebiliyoruz artık. Ama yine şunu söylemek istiyorum. Birini iyileştirmek isteyebilirsiniz ya da size ihtiyaç duyabilir. Ne yapalım biz insan olarak, Allah kahretsin içimizdeki bu insan sevgisini, yapacak bir şey yok, desteğimizi veririz. Şöyle bir salıncakta ya da hamakta diyeceğim. Hamakta böyle uzanmış sallanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi salıncakta veyahut da hamakta sallanmak dinlenmeye geçiş ya da keyif almak anlamına gelir. Bir şeylerden keyif almayı bilmiyoruz belki ama burada keyif alacaksınız, merak etmeyin. Yani böyle bir akışa kendinizi bırakmak, sallanmanız, keyif almak, güzel şeylerin olması, arka arkaya bu tür şeyler yaşanabilir. Ee, güzellikler olsun inşallah. Dışarıdan iki kişi geliyor. Biri kısa boylu, biri uzun boylu. Dışarıdan gelecek birileri var. Ve önlerinde de tam böyle bir, nasıl diyeyim, e, sıfır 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 yazılı arkadaşlar. Sıfır etkisiz bir elemandır. Şimdi burada gelecek olan kişilerle iletişiminizde belki bir sıkıntı var. Bunu sıfırlayacaksınız. Kilometreyi sıfırlayıp yeniden başlamak anlamına da gelir aslında bu. Tamam, ben sıfırlıyorum, bir şeyleri bitiriyorum, haydi bakalım yeniden yola çıkıyorum der gibi. Arkadaşlar böyle detaylı detaylı anlatıyorum. Sıkılmayın, bir sohbet havasında bakıyorum ben, biliyorsunuz. Sıkılmayın, açıklamalar yaparak devam ediyorum. Ee, ve burada bir de sincap çıkmış arkadaşlar. Sincap çok hızlı hareket eden, ağaçtan ağaca koşturan bir canlı. Çok da güzel. İşte burada sincapın çıkmış olması, e, küçücük ceviz kabuğunu doldurmayacak, fındık kabuğunu doldurmayacak olayların peşinde koşup kendinizi yormayın.
Hayatı çok fazla ciddiye almayın diyoruz her zaman ama gidip de salıverelim, aman lay lay lom ne olursa olsun da diyecek halimiz yok. Bir şeyleri kavileştirmek, sıkılaştırmak ama küçük şeylerde, detaylarda takılıp güzelliği de kaçırmamak. İşte burada bu var. Çok fazla hızlı hareketler, hızlı kararlar alıyor olabilirsiniz. Lütfen temkinli, düşünceli, düşünerek, taşınarak, hatta kaşınarak şöyle bir karar vereceğiz. Hayatımız nereye gidiyor? Ne yapmak istiyoruz? Net kararlar. Muhteşem bir aydayız. Haziran'ın onundan sonra e, hem ülke olarak hem e, bütün burçlar olarak çok şanslı, çok güzel, iyi değerlendirmemiz gereken bir döneme giriyoruz Rabbimin izniyle tabii ki. Burada onu gösteriyor. Şanslı olacağız, küçük şeylere takılmayacağız. Ve burada bir koçun çıkmış olması, koç zenginliktir, paradır. Şimdi parayı kim istemez? Herkes ister. Kalite ve konforu kim istemez? Herkes ister. Burada şöyle bir boynuzları tutmuşsunuz arkadaşlar. Hatta boynuzları çok çok uzun koçun, böyle bir inatlaştığınız, sert bir duruş sergilemeye çalıştığınız bazı olaylar olabilir. Burada bir yumuşama, böyle bir şeker kıvamına gelme, böyle bir Pollyanna tarafından bakma, bazı olayları iyileştireceksiniz ve burada tek yazısı yazılı arkadaşlar. Şimdi her konuda önde olmak, başarılı olmak, tek olmak, bunu herkes istiyor tabii ki yaşamında. İşte burada belki de yalnız kaldım hayatta, ne olacak benim bu halim diyorsunuz beni izleyen, yalnız yaşayan arkadaşlarımız için. Tabii ki zor bir durum, yani hepimizin yaşadığı durumlar bunlar ama burada tekseniz eğer hayatınıza birinin gireceğini gösteriyor. Rabbim kimseyi yalnız bırakmasın. Burada bunu gösteriyor. Yani bu tek kalış bitecek. Belki de e, tek derken bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hayalleriniz var ama o yolda sizi yalnız bıraktılar. Siz beni e, maddi desteklemiyorsanız bile manevi açıdan bir destekleyin bakalım ki ben başarılı olayım. Öyle değil, bir omuz vermek e, gibi gibi diyebiliriz. Ve burada e, bir telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Geçmişten biri olabilir bu telefon görüşmesi. E, şimdi maddi bir istekte bulunabilir. Telefon görüşmesinde bir para, bir finansal e, anlamda bir e, destek bekleyebilir sizden. Ama e, siz daha böyle bir ağzınızı kapatmışsınız, açmıyorsunuz. Telefon elinizde ama ağız kapalı. Yani konuşmuyorum, ben o desteği veremem anlamında mıdır, nedir artık böyle bir tepkilisiniz karşınızdaki kişiye. Ve burada Hep böyle ikili ilişkiler aklınızda, böyle bir nasıl diyeyim, e, ilişkiler, belki de evladınızın ilişkisi, evliliği, belki sizin ilişkiniz, evliliğiniz, böyle devamlı bir masaya yatırıyorsunuz. Şimdi masaya yatırınca e, düşünmek, taşınmak, onu bir ameliyat etmek lazım ki e, ne olacak, ne bitecek, bir içteki o e, derinliklerdeki problemi keşfedelim. Ne istiyoruz, ne yapmak istiyoruz, bunları bilmek lazım. İşte burada özellikle adınızda Trabzon'un T'si, Çanakkale'nin Ç'si ya da C'si, Fatsa'nın F'si, Manisa'nın M'si, Edirne'nin N'si var ise arkadaşlar, siz bu ara bazı şeyleri ameliyat masasına yatırıp neşteri vuracaksınız. Aç bakalım şu içimi, içimde neler var ya da içinde neler var senin, bir görelim diyebilirsiniz. Onu gösteriyor bize. İnşallah e, bu operasyon başarılı geçer. E, bizde olmaz mı? Olur ama sizde daha ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde bazı şeylerin ortaya çıkması, aleni e, yaşanması, görülmesi olacak sevgili dostlarım. İşte burada bir de T C yazısı yazılı ki e, devletle alakalı, resmi kurumlarla alakalı, T C numaranızla yapacağınız işler, muhasebe, vergi, banka, o bu derken bu tür işleri de Haziran ayında düzene koymayla e, geçireceğiz. İnşallah e, güzellikle sonuçlansın, ne diyelim. Şöyle bir de şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımız ne söyleyecek bugünün niyetiyle bize? Bayramda geldi geçti arkadaşlar. Allah önce sağlık, sonra da varlık versin. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir görebildiğiniz kadar şöyle bir bakın. Evet, tamam. Şimdi e, burada karnınızın birazcık böyle bir şişkin olduğu, hani hazmedememek, senin yaptıklarını hazmedemiyorum, senin konuştuklarını hazmedemiyorum. Böyle bir e, hazımsızlık, böyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir stres e, yaşamış olabilirsiniz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Karnınızı ovalamanız kendi kendinizi iyileştireceğinizi anlatır. Hazmedemediğimiz, rahatsız olduğumuz ne olaylar oluyor? Hepimizin hayatında var arkadaşlar bunlar. İşte burada şöyle bir ovalıyorsunuz. Problem değil, ben kendimi iyileştiriyorum der gibi. Hayat devam ediyor ve karşımızda e, büyük sorunlar da olabilir. Karşınıza almışsınız böyle bir toprak parçası, yüksekçe dağ gibi, ona doğru bakıyorsunuz. Problemler olabilir.
Yani işinizle alakalı, sağlığınızla alakalı, ruhsal durumunuzla alakalı, cebinizle alakalı, iş yerinizle alakalı hepsi, hepsi olabilir. Ama bir önce bir karşıya geçip bakalım nerede hata yapıyoruz? Ya da biz bir, bir yerlerde bir hata mı yaptık? Olabilir. Olabilir. Yani her konuda prof olmak, her konuda becerikli olmak zorunda değiliz ya. Yani annemizden biz bilgili olarak doğmadık yani. Sonradan öğretti hayat bize her şeyi. Alaylı olduk. İşte burada bir şeyleri karşınıza alıp ya konuşmanız gerekiyor, ya görmezden gelmeniz gerekiyor, ya da dediğim gibi o neşteri vurup ameliyat etmeniz gerekiyor. Olayı derinlemesine görmek, içsel, içini görmek e, durumundasınız. Bir sürü sorunsalı kafamızda e, çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da rahatsızlıklara yol açıyor. Migren gibi, mide ağrısı gibi, baş ağrısı gibi, göz ağrısı gibi vücut tepki vermeye başlıyor. Semptomlar ortaya çıkıyor. İşte burada şunu söylemek istiyorum. Mutluluk hepimiz için var. Biz sadece o kapıyı açmayı bilmiyoruz. Hepimizde bu var. Lütfen şöyle her gün, her gün gözünüzü kapatarak bir üç dakikaya, üç dakika kendinize ayırın. Bunu yapıyorum arkadaşlar. Bu bir olumlamadır. Ee, üç dakika şöyle bir imgeleyin. Hayalinizi, hangi evde yaşamak istersiniz, nasıl bir arabaya binmek istersiniz, ee, nerede olmak istersiniz, hangi işte çalışmak istersiniz, para mı istiyorsunuz, sağlık mı? Şöyle bir üç dakikanızı kendinize ayırın. Bazı düşünceler gelebilir, kafanız karışabilir. Tekrar toparlarsınız, hiç önemli değil. Lütfen şöyle gece yatmadan üç dakika e, bir olumlama yapın. Hayallerinizi gözünüzün önünden geçirin. Beyninizi aldatın, beyninizi kandırın. Anlatabiliyor muyum? Düşünceleri durdurun. Siz kontrol etmeye e, çalışacaksınız o esnada. Hayalleriniz neyi imgelerseniz, neyi söylerseniz, neyi düşünürseniz onu yaşayacaksınız arkadaşlar. Ben neyi düşündüysem onu yaşıyorum. Allah Rabbim hepinize göstersin. Güzellikler yaşatsın. Ee, yani e, şöyle söyleyeceğim, ben size her şeyimi biliyorsunuz, anlatıyorum burada. Ee, küçücüktüm, ilkokula e, giderken bile T R T spikerliği yapardım hep. Böyle bir kağıtları önüme alır, böyle bir e, iyi bir konuşmacı olmak e, ya da çok güzel okurum gerçekten. E, öyle bir yeteneğim de vardır. E, hep böyle bir spikercilik oynardım. Herkes evcilik oynarken ben spikercilik oynardım. Ve şu anda e, binlerce şükür e, Yurt dışı dahil sesimi duyurabiliyorum, konuşabiliyorum, kendimi ifade edebiliyorum. Birilerinin izin verdiği kadar dertlerine derman olmaya çalışıyorum, çalışabiliyorum. Yani insan neyi hayal ederse gerçekten onu yaşıyor. Ee, ben bunu bilir, bunu söylerim. Lütfen üç dakika ayırın kendinize. Siz kıymetlisiniz. Kimse sizden kıymetli falan değil yani. Şöyle bir, şöyle bir kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün niyetiyle size ne söyleyecek? Haydi bakalım. Sizi sıkmıyorum değil mi arkadaşlar? Yani e, biz bir aile gibi olduk. Her şeyimizi e, yazıyorsunuz bana, okuyorum. Ben anlatıyorum böyle hayatımdan anekdotlar anlatıyorum. E, sizi dostum gibi, kardeşim gibi görüyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, bir tanesini de açmayacağım. Bakalım ne olacak. Evet. Şimdi e, biri birine karşı kendimi savunmak, ifade etmek, sevgisini kazanmak, gücümü yanında hissettirmek istiyorum aslında. Fakat emeklerim hep boşa mı gidiyor? Yani e, emek verdikçe dert sahibi mi olacağım ben? Ne oluyor bana? Birçok problemi aynı anda halletmek sanki benim e, sorumluluğumdaymış gibi her şeyi bana yüklüyorsunuz diyebilirsiniz bu aralar. Yüklendiğiniz konulara dikkat edin. Şimdi her şeyi ahtapot gibi, her şeyi böyle sekiz kollu değiliz, halletmek istiyoruz da ben de öyleyimdir de yani olmuyor, olmuyor. Yakınınızdaki insanlardan zarar görmek, canınızı acıtan ya da acıttığını zanneden insanların içine şeytan kaçmış insanları şöyle bir hayatınızdan ekarte edebilirsiniz. Bir kenarda dur da beni izle bakayım. Her şeyin bir vakti zamanı var. Herkes yaşattığını görecektir arkadaşlar. Merak etmeyin. Ve burada ve burada önümüzdeki günlerin finansal anlamda çok şeye gebe olduğunu gösterir. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Paranızı kimseye emanet etmeyin arkadaşlar. Burada kartımız uyarıyor. Dikkat, dikkat, dikkat. S O S. Lütfen dikkatli ol. Senin bir itibarın var, senin bir duruşun var, senin bir ahlakın, senin bir dünya görüşün var. Bunu başkalarına yem etme. Ve burada insanın en değerli şeyi parayı, malı boş verin arkadaşlar. Duygularıdır. İşte burada duygularınızla oynatmayın. Ayarlarınızı bozdurmayın kimseye. İşte burada şunu söylemek istiyorum. Kimden iyilik gelir, kimden kötülük gelir bazen kafanız karışıyor olabilir.
İlişkimizde e, belki bu ay bir dönüm noktası diyelim. Belki bu ay defterler, yeni defterler açılacak. Öyle kabul edelim. Haziran onu ve sonrası. İlişkimizi gözden geçirelim. Son noktaysa son nokta. Hiç önemli değil. Başlangıçsa başlangıç, hiç önemli değil. Ama bir şeylere karar vermek lazım diye düşünüyorum. Ve burada kalbim yara alıyor. Her geçen gün stres yaşıyorum. Aldatılmalar, kandırılmalar, dolandırılmalar, iflaslar, e, bilmem ne, her şey yaşamış olabiliriz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Ne yaparsak yapalım ayakta duruşu, o böyle mağrur, gururlu duruşumuzu sergileyebiliriz. Kendimizi koruma altına alabiliriz. Siz kimsiniz? Canımı acıtamazsınız. Ya da bana, beni zarara uğratamazsınız. Yapamazsınız böyle bir şey diyebilirsiniz. Bu bir tepkidir. Tepkimizi vermeyelim mi? Öyle değil mi? İşte burada şunu söylemek istiyorum. Ne yaparsanız yapın, karşı taraf anladığı kadardır. Kendinizi çok fazla yormayın ve burada bir eril enerjinin desteğini alabilirsiniz. Bir beyefendinin desteği, bir eş gibi, erkek çocuk evlat gibi, bir baba gibi, bir dayı gibi, bir amca gibi, bir abi gibi bir destek alabilirsiniz. Ve burada birbirini yiyen, birbiriyle zıtlaşan bir ortamda yaşanıyorsa eğer, bu bir iş ortamı da olabilir. Ee, yani bu kurumsal yerlerde de oluyor, devlet dairelerinde de oluyor. Maşallah kendi babalarının iş yeri gibi birbirlerini didikleyen insanlar var. Herkes parasına baksın, işine baksın. Ama olmuyor. Böyle bir insanoğlunun olduğu yerde hep bir problem oluyor. İşte bunlarda şöyle bir geriden bakıp e, düşüncelerinizi tekrar bir süzgeçten geçireceğimiz döneme geçiş yapıyoruz. Gökyüzü buna izin veriyor. Kendine gel. Yıpratma. Su akar yolunu bulur diyor. Bakalım kartımız, açmadığım kart bize neyi anlatıyor? Evet. Bakın burada finansal anlamda bir dengesizlik olabilir. Belki evinizde yaşayan bir eril enerjinin yaptığı hatalar, erkek evlat, belki eşiniz, belki erkek kardeş ya da baba. Bunun yüzünden yaşanılan yanlış hesaplamalar yüzünden maddi sıkıntılar yaşanmış olabilir. Dengeyi bulacaksın diyor. Merak etme. Parayı seversin. Parayı kim sevmez? Herkes seviyor. Ama burada paranın bir el değiştirmesi, alım satım işleriniz olabilir, e, para yatırımlar yapabilirsiniz, yaptığınız yatırımlar değerlenebilir. Ama önemli olan yalancı, dolandırıcı insanlara kendinizi kaptırmayın. Önemli olan bu. Kartımız uyarıyor burada. Dikkatli ol. Alaverici, dalaverici insanlara paranı kaptırma diye söylüyor.
Ve e, sevgili dostlarım şunu söylemek istiyorum. Şu e, falınızda bugün hep genelde e, kendinizi korumak, finansal anlamda kendinizi korumak, hep bundan bahsetti. E, Rabbim hayırlara çıkarsın. E, kırgınlıklarınızın e, şöyle bir bir daha tekrar düşünmeniz gerektiğini anlattı. İnşallah finansal anlamda da dediğim gibi önce sağlık, tabii ki sonra varlık versin Rabbim. Ne sağlıksız olunuyor ne varlıksız olunuyor. Hepsi de isteniyor tabii ki. İnşallah güzel şeyler olsun. Ne diyeyim? Ee, arkadaşlar videolarımı arkadaşlarınıza gönderirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Özel açılım yaptırmak istiyorum ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum ya da e, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız, e, hatta fizyonomist olarak da hizmet vermekteyim arkadaşlar. Şimdi e, ben hem aynı zamanda N L P uzmanıyım. E, nörolingüistik programlama, bilinçaltı programlama, hepsini, hepsiyle ilgileniyorum. Fakat sadece sizin karşınıza fal olarak çıktığım için pek detaylandıramıyorum bu olayları, konuları. Ee, yardım, destek almak isterseniz e, sohbet ortamındaymış gibi falınıza da bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.